Arkadaşlar hepinize merhaba. Coin Öneri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceki videomda bahsettiğim Probit borsasından bahsedeceğim ve burada listelenen Prob token'ından söz edeceğim. Uzun vadeli hedeflerini, Probit borsasında ne gibi imkanlar var, neler yapılabilir, V I P bir, iki, üç, on bire kadar giden bir V I P serisi var. Buralarda neler olabilir? Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin diyerek hemen hızlıca başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Probit borsası Güney Kore menşeli bir borsa. Hem Güney Kore'de ayrıca bir borsa olarak işlem görürken ayrıca global olarak da tüm dünyaya hizmet veriyor. Ve son zamanlarda, özellikle son bir yıldır da hem işlem hacmi olarak hem de üye sayısı olarak inanılmaz bir artışta. Şimdi gelin şöyle bir Probit'e bakalım. Ondan sonra borsa ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşayım. sıfır nokta sıfır beşten itibaren şu anda sıfır elli seviyelerinde, sıfır elli üç elli dört seviyelerine kadar gelmiş durumda ve istikrarlı bir şekilde de artış devam ediyor. Yani şu grafik aslında çok sağlıklı, çok güzel, uzun vadeli bize, e, çok iyi bir getiri vaat eden bir grafik. Tabii detaylarına da bakacağız. Hemen devam ediyorum Probit ile alakalı bilgilere. Probit değerli arkadaşlar şu anda yirmi altıncı sırada dünya borsa sıralamalarında. En büyük işlem hacmi tabii ki Binance'da. Şu anda yirmi altıncı sırada. Şurayı göstereceğim. Yine CoinMarketCap'ın yirmi iki Aralık iki bin yirmi tarihli ekran görüntüsü. Bakın arkadaşlar, Probit burada yüz on dokuzuncu sıradaymış ve şu anda sadece beş aylık gibi bir sürede yirmi altıncı sıraya çıkmış. Özellikle son bir aydır, iki aydır da yeni getirdiği özelliklerle hem üye sayısını arttırıyor hem işlem hacmini arttırıyor. Daha önce bu stake etme ile alakalı, Prob token'ını stake ederek kitleme ile alakalı yüz token başvurusu varken şu anda beş yüz, üç bin, yedi bin beş yüz şeklinde gidiyor. Bunlar da aslında güzel haber. Hemen gelin biraz da siteden bahsedelim. Siteye girdiğiniz zaman bir kere ekran dili Türkçe olması çok güzel. Siteye üyelik de çok kolay arkadaşlar. Öncelikle aşağıda vereceğim referanslı linkten, e, rahatlıkla üye olabilirsiniz. Karşınıza gelecek ekranda sağ taraftan kaydola tıkladığınız zaman bildiğiniz diğer borsalarda olduğu gibi e-mail şifrenizi belirleyerek şuradaki tüm alanları okey diyerek kayıt olmanız lazım. Daha sonrasında tabii ki K Y C doğrulamanızı ve kimlik doğrulamanızı yapmanızı size öneririm. Ve Google doğrulama uygulamasını da kurmanızı kesinlikle tavsiye ederim hesap güvenliği açısından. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim siteye. Diğer bir güzelliği, yaklaşık iki yüz üç yüz tane altcoin burada listeleniyor. Tabii ki büyük coinler de var. Şöyle göstereyim. Ee, ama Binance gibi büyük borsalarda listelenmeyen birçok altcoin de burada var. Ben yaklaşık dört beş ay önce bir altcoin almak için aslında bu sitede üyeliğimi başlatmıştım. Daha sonrasında da bu bilgilendirmeyi sizlerle paylaşıyorum.
Ne avantajı var? Bu tür altcoin'ler, örneğin şu S T B U e, coin'i ben e, sırf bunu almak için buraya üye olmuştum. Yaklaşık sıfır on ikiden almıştım herhalde dört beş ay önce. Arkadaşlar tesadüf, yarın Gate nokta i o'da bu coin'in listeleneceği duyuruldu. Ve sadece bugün bakın yüzde yüzün üzerinde bir getiri sağladı. Aslında kırkları geçmişti. yüzde yüz otuzlara gelmişti. Biraz da geri çekildi açıkçası. Hani bu tür fırsatlar da var. Yani her borsada olmayan altcoin'leri alma imkanı da sağlıyor mu? Sağlıyor. Peki devam ediyorum. Şöyle kullanım açısından da şuraya geldiğiniz zaman aramak istediğiniz coin'i burada aradığınız zaman U S D T çiftlerinde bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Hepsi hemen hemen var zaten. Şöyle de kapatalım. Ekran olarak da gayet güzel. Hani ileride bunlarla ilgili tekrar videolar çekerim ama kullanımı da gayet basit. Şöyle hemen devam ediyorum. Nedir Prob? V I P seviyeleri nelerdir? Hepsini anlatacağım biraz sonra. Çok üzerinde durmayalım. Ben size Prob Token'la ilgili biraz detay vermeye çalışayım. Totalde maksimum arzı yüz doksan üç milyon. Dolaşımdaki arzı da kırk üç kırk dört milyon adet değerli arkadaşlar. Her zaman söylediğim bir şeyi yine söyleyeceğim. Bu dolaşımdaki arzın az olması, maksimum arzın az olması zaten çok çok önemli. Birim fiyatın yüksek çıkması için. Bu anlamda çok güzel. Devam ediyorum. Bu Prob Token Probit içerisinde alım satımlarda kullanılabilir. Bunu stake ederek biraz sonra anlatacağım. Ön satışlara, indirimli satışlara katılınabilir. O yüzden yani bu dolaşımdaki arzın da büyük bir kısmı stake'te kilitli kalacağı için o yüzden de fiyatın artması için güzel bir etken olacak. Buraları tek tek okumayacağım. Zaten sizler de bakabilirsiniz bunlara. Kendilerini anlatmışlar nasıl bir gelişim gösterdiklerini. Geri al. Şurayı bir paylaşmak istiyorum sizle. Probit karının Prob'u borsadan geri satın almak için kullanacaktır diyor. Yani Probit yaptığı kar ile piyasadaki üretilen Prob'un, yani bu stake ettiği zaman insanlara Prob veriyor ya token, onun yüzde ellisini geri satın almak için kullanıyor. Ne demekti bu geri satın almak? Piyasadan Prob token'ını satın alması demek. Bu da fiyatı arttıran bir etken. Aldığı bu coinleri ne yapıyor peki tokenları? Bunları acil durum sigorta fonu olarak kullanıyor ve kilitliyor. Bunları tekrardan piyasaya arz etmiyor. Bu da çok çok güzel bir haber. Yani sevgili arkadaşlar, aslında bu videoyu çekme amacım da sizlere Prob token'ı tanıtmak. Siteden ziyade bu Prob token'ın bu anlattığım durumlardan dolayı uzun vadede getiri getireceğini düşündüğüm için sizlerle bunları paylaşıyorum. Tekrar altını çizerek söylüyorum ki anlattığım hiçbir şey asla yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi e, tabii bu Prob token'ı alıp uzun vadede düşünüyorsak aslında bunu burada stake etmenin de ve bize V I P üyeliği kazandırmasının da bir sakıncası olmadığını düşünüyorum. Kendi açımdan öyle olduğunu düşündüğüm için de aslında V I P üyeliğimi başlattım. Peki nedir bu V I P üyeliği? Çok hızlı hızlı hemen ilerleyeceğim.
Burada V I P üyeliğiniz arttıkça biraz sonra anlatacağım işlemlerde daha yüksek oranlarda faydalanabiliyorsunuz. İşlem ücretleriniz daha düşük oluyor. Peki hemen bir bakalım V I P seviyeleri nelermiş? beş yüz ve üzeri V I P bir, üç bin ve üzeri V I P iki, sekiz bin ve üzeri V I P üç şeklinde böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek tek hepsini okumayayım. Seviyeniz arttıkça buradaki işte fee ücretlerinizin düştüğünü görüyorsunuz. Mininglerden kazanacağınız geri ödemelerin artacağını görüyorsunuz. Ve Effective Trading Fee de hiç ücret ödemeyecek noktaya gelecek noktaya geliyor V I P alttan itibaren. Peki güzel. Bunun dışında ne işimize yarayacak V I P olmak? Onları da hemen hızlıca sizinle paylaşayım. Örneğin yüzde elli indirimli coin satışı sevgili arkadaşlar. Burada birçok coin'in daha önceden satışları var. Bitcoin dahil. Gördüğünüz gibi elli bin dolarlık Bitcoin de satılmış. Polkadot da satılmış. Yani şuradan açık hemen örnekten gideyim ki daha kolay anlaşılsın. Şu anda işlemi açık. dört gün üç saat daha devam edecek. bir otuz üç dolarlık coin'i bize sıfır altmış altıdan alma imkanı tanıyor. Ama tabii bu hemen gözümüzü boyamasın. yirmi beş bin dolarlık manayı veriyor. Buraya ne kadar talep gelirse bizim talebimize o kadar oranda cevap verilecek. Örnek, buraya elli bin talep gelirse bizim başvurumuzun yüzde ellisi bize verilir. Eğer buraya iki yüz elli bin başvuru gelirse bizim talebimizin onda biri bize verilir. Eğer buraya iki buçuk milyon başvuru gelirse bizim talebimizin yüzde biri kadar bize mana talebimiz gelir. Yani biz bin dolarlık mana almak için buraya talepte bulunuruz. Ama bizim elimize geçecek olan, e, atıyorum on dolarlık manadır, bir dolarlık manadır. Lütfen burayı karıştırmayalım. Hemen şurada V I P gerekli olduğu söyleniyor zaten buna girmek için. Çok hızlıca söyleyelim. V I P seviyemize göre başvuru seviyemiz de artabiliyor. İşte burası önemli. Örneğin V I P beş ve üzeri on beş bin dolarlık üst sınırda başvuru yapabiliyor. O zaman buradan alacağımız oran orantı daha yüksek oluyor tabi. Buradaki paramız satış süresince burada kalıyor. Ondan sonra geriye geliyor. İleride bunlarla ilgili ayrıntılı videolar çekeceğim. Hemen devam ediyorum. Aynı Gate nokta i o'daki gibi ön satışlar da burada yapılıyor değerli arkadaşlar. Buradan ön satışlara da girilebiliyor. Bunların ayrıntılarına da daha sonra bakarız. Çok videoyu uzatmayacağım. Stake yap. Bu stake yapı zaten söyledik. Hem de, e, prob tokenları stake yaparak yıllık yüzde dört oranında prob token'ı da artışı sağlıyorsunuz. Ve farklı farklı ürünlerin de stake edilebildiğini görebilirsiniz.
Burada farklı günler var, seçenekler var. Bunları da daha sonra daha detaylı ve ayrıntılı konuşuruz değerli arkadaşlar. Ben hemen buradan prob nasıl stake ettiğimi size göstereyim. Şuraya tıkladığınız zaman hemen zaten size nasıl stake edebileceğinizi gösteriyor. Gördüğünüz gibi benim beş yüz probum, e, stake'te. Onun üzerine bir günlük kazancım da geldi. Her gün sonunda oradaki kazancınız artıyor. Tabii ne kadar yüksek stake ederseniz o kadar fazla kazanç da geleceği aşikar. Gelip buraya stake etmek istediğiniz miktarı buraya yazacaksınız ve ondan sonra yüz seksen gün boyunca kilitli kalacağını lütfen unutmayın stake ederseniz. Tekrar tekrar söylüyorum. Stake etmek durumunda zorunda değilsiniz sevgili arkadaşlar. İsterseniz, e, sadece prob token'ı alıp burada tutarsınız. Artışlarda satmak istiyorum derseniz satabilirsiniz. Ama ben uzun vadede tutmayı düşündüğüm için atıyorum buraya beş yüz tane prob token aldım. iki yüz elli iki yüz altmış dolar yapıyor. Gözden çıkarılabilecek bir para olduğunu düşündüğüm için. Peki esas sorular tabii buraya nasıl para yatıracağız ve bu parayla nasıl prob token alıp bunu stake edeceğiz. Bunlarla ilgili de hemen hızlıca sizleri bilgilendirip videoyu çok uzatmadan bitirmeyi planlıyorum. Hemen sizin için örnek buraya bir para gönderme yapalım. Şöyle, e, şuradan cüzdanımdan bakiyeye tıkladığınız zaman gelecek sayfa burası gördüğünüz gibi. Tabii bizim hesabımızda bende şu anda U S D T var ama sizin için buraya tekrar yollayacağım U S D T. Ondan sonra buradan nasıl geri çekebiliriz? Şimdi para yatırmaya basıyoruz U S D T'ye geldiğimiz zaman değerli arkadaşlar. Buraya para yatıracağım için U S D T'nin karşısında para yatıra basıyorum. Lütfen buraya karıştırmayın. Şöyle bastım para yatıra. Yani ne demek istiyorum? Probit hesabımdaki U S D T'ye para yatır. Güzel. Ne yapacağım? T R C yirmiyi seçeceğim. Çünkü en düşük ağ ücreti T R C yirmide var. E R C'lerde biliyorsunuz yirmi sekiz dolarlara çıkıyor. Benim U S D T adresim şuradaki numaralar. Siz de kendi numaranızı kopyalayacaksınız şu şekilde. Artık kopyaladım. Şimdi kendi borsama gidip oradan bu adrese U S D T göndermem lazım. Hemen kendi borsamı açıyorum. Evet arkadaşlar, Binance hesabımı açtım. Ee, Binance'da U S D T var elimde. Hemen buradan az önce kopyaladığım adrese gönderim yapacağım. Ne diyorum Binance'daki U S D T'ye? Buradan para çekmek istiyorum ya. O yüzden çekme tuşuna basıyorum U S D T'nin karşısındaki. Çektim. Az önce kopyaladığım adresi şuraya yapıştırdım. Gördüğünüz gibi zaten bu bir Tron ağıdır diyor. Tamam. Aşağıdan o zaman Tron yirmiyi lütfen seçmeyi unutmayın. İki tarafta da T R C yirmi seçili olması lazım. Bakın şöyle göstereyim. Burada da T R C yirmi seçili gördüğünüz gibi. Burada T R C yirmi seçili. İstediğiniz borsadan da T R C yirmiyi, e, destekleyen borsadan da gönderebilirsiniz. Ben de Binance'da U S D T olduğu için buradan gönderiyorum. Başka yerlerde de varsa hesabınız oralardan da gönderebilirsiniz. İşlem aynı. U S D T'nin karşısına geçip çekmeye basacaksınız burada. Bastım. Ne kadar? on dolar göndereyim ben.
İşlem gözüksün. Şöyle gönder dedim. Hemen doğrulama kodlarımı soruyor. Onları hemen giriyorum. Ve para çekme talebi gönderildi. Bu para çekme talebi bazen uzun sürebilir değerli arkadaşlar. Lütfen orada telaş etmeyin. Yani bazen üç dakikada beş dakikada gidiyor. Bazen iki üç saati bulabiliyor. Bu ağın yoğunluğuyla alakalı olabilir. Ama paramız eğer adresleri doğru yazdıysak zaten kesinlikle gidecektir. Şimdi ben ne yapacağım? Buraya gelecek olan, e, U S D T ile burada prob alacağım. O yüzden hemen hızlıca oraya geçelim. Benim zaten hesabımda olduğu için şöyle cüzdana gidiyorum. Bakiyelerimi gör diyorum. Şimdi zaten prob token burada var. Prob token'ı direkt buradan da stake et diyerek gidebilirsiniz. Ama ben prob token alacağım için buradan trade'e geliyorum gördüğünüz gibi. P R B ve U S D T tıkladım. Hemen sayfamız açılıyor. Şimdi ne yapacağım? Elimdeki mesela siz buraya stake edecekseniz eğer stake de edebilirsiniz. Stake etmeden elinizde de tutabilirsiniz. Orayı tekrar söyleyeyim. Burada anlattığım hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını da aman tekrar tekrar söylüyorum değerli arkadaşlar. Ben her zaman söylediğim gibi kendi yaptığım yatırımları YouTube üzerinden sizlerle paylaşıyorum. Ama lütfen kendi kararınızı kendiniz verin. Geldik buraya. Prob sayfasındayım gördüğünüz gibi. Aşağıda al satları görüyorsunuz. Ne kadarlık almak istiyorum ben prob ya da kaç adet almak istiyorum? Tanesi sıfır beşti. Şurada görüyorsunuz benim, e, U S D T bakiyem seksen iki dolar olarak gözüküyor zaten. Şu aşağıdan yüzde yirmi beşi ile yüzde ellisi ile yüzde yetmiş beşi ile ya da tamamıyla alabilirim. Yani şuraya alta istersem rakamla yazarım. Diyelim ben on dolarlık alacağım. Şöyle yazdığım zaman ne yapıyor? on sekiz tane prob yapıyor. Tamam dedim. Ve hemen alım miktarı zaten hesabıma geçmiş oldu. Bu kadar basit. Sonra bu hesabımıza geçen, e, miktarla stake edebiliriz. Onun için yine cüzdanınıza gideceksiniz. Orayı da göstereyim size tekrardan. Sizin prob token'ınız atıyorum buraya beş yüz yirmi sekiz tane, beş yüz tane gönderdiniz. Şuradan stake yap'a bastığınız zaman stake yapmaya gidebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Buradan da yapmak istediğiniz miktarı seçip ona göre stake ediyorsunuz. yüz seksen gün kilitli kalacağını unutmayın eğer stake etmeyi seçerseniz değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, stake etmek zorunda değilsiniz. Ancak stake ettiğiniz zaman V I P seviyeniz artıyor. V I P seviyenizin artması da Probit Exclusive ve, e, ön satışlarla alakalı etkinliklere katılmamızı sağlıyor. Farklı etkinlikler düzenleniyor. Bunları sağlıyor. Peki bir de buradan para çekmeye bakalım arkadaşlar. Buraya yatırdığımız yatırımı vadesi dolunca ya da canımız istediği zaman nasıl çekebiliriz? Hemen şöyle şuradan cüzdan, cüzdandan bakiyeye geleceksiniz. Buraya örnek verelim, beş yüz Probit sabitlemiştiniz ya da yatırmıştınız. Bunu önce tabii ki U S D T'ye çevirmeniz gerekir. Probit'in yanında trade'e gelip Prob U S D T'yi seçip Buradan elinizdeki probları satmanız lazım. U S D T'ye dönüştürmeniz lazım değerli arkadaşlar. Evet, karşıma geldi ekran. Elimizde diyelim beş yüz tane prob vardı. Bende tabii şu anda sadece yirmi sekiz tane gözüküyor. Diğer tarafı kilitli olduğu için. Buradan tamamını seçip sat dediğinizde burada U S D T'ye çevirmiş olursunuz buradaki paranızı. Şöyle seçelim. Hep beraber görelim. Bu yirmi sekiz tane prob yaklaşık on beş dolar gibi bir para yapıyor mesela. Diyelim ki sattık ve bunu dolara çevirdik. Hemen yine cüzdana geliyorum. Burada yaklaşık o zaman büyük ihtimalle on dolardan siz bunu bozduruyorsunuzdur. beş bin dolarınız var. Öyle hayal edelim. Bu sefer buradan para çekmeye basacağız. Yani ne yapacağız? Probit'ten para çeke basacağım. Tıklıyorum para çekmeye. T R C yirmi ağını seçiyorum gördüğünüz gibi. Bana para çekme adresini soruyor. Ne yapacağım? Nereye çekmek istiyorsam oranın U S D T adresini bulacağım. Binance'te hesabım var demiştim. Gate nokta i o'da da var. Fark etmez. Orayı da verebilirim ama ne yapacağım? Bu sefer Binance'a paramı yatıracağım ya. Buradaki U S D T'nin yanına yatırma işaretine tıklıyorum. Ve Binance'taki T R C yirmi adresimi alıyorum. Bakın, Binance'taki T R C yirmi adresimi alıp kopyalıyorum. Hemen geldim Probit'e. T R C yirmiyi seçtiğimden emin oluyorum. Buraya da T R C yirmi adresimi yapıştırıyorum. Zaten şurada gördüğünüz gibi bizi uyarıyor. Sadece T R C yirmi gönderebilirsiniz diye. Göndermek istediğim tutarı buraya yazıyorum. Minimum çekim ücreti üç dolarmış. Buradaki tek fark, normalde U S D T gönderim ücretleri bir dolardır biliyorsunuz. Burada iki dolar alıyor. elli bin dolar da çekseniz iki dolar. İşte on dolar da çekseniz iki dolar alıyor arkadaşlar. Ben şu anda çekim yapmayacağım. Şuna bastığınız zaman Binance hesabıma benim para çekim işlemim tamamlanmış olacak örneğin. Şöyle kısaca bir toparlamak gerekirse değerli arkadaşlar, ben burada bu Probit borsasında, e, özellikle Prob Token'la alakalı ileride getiri sağlayabileceğini düşündüğüm için sizlerle bu paylaşımı yaptım. Zaten uzun vadeli elimde tutacağım için aldığım Prob Token'ını stake ettim. Sizler stake etmek durumunda değilsiniz. Sadece eğer bu Prob Token'ın çıkacağına siz de düşünüyorsanız Prob Token'ı elinizde tutup istediğiniz zaman da satıp çıkma imkanına sahipsiniz. Çok fazla videoyu uzatmayayım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aşağıdaki linki tekrar hatırlatayım. Oradan üye olarak bu işlemleri yapabilirsiniz hızlıca. Hepinize bol kazançlar diyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.